Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir soğuk baklava tarifi hazırladım ki bir kere yapın, İnanın dışarıdan aldığınızdan daha lezzetli. Baklavacıların sırrı çözüldü. Harika bir baklava tarifiyle sizlerle beraberim. Dilerseniz nasıl hazırlamışım bu soğuk sütlü baklavayı, buyurun beraber izleyelim. Soğuk baklava hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Hemen yoğurma kasemize öncelikle şöyle bir yemek kaşığı yoğurdumuzu, 2 adet yumurtamızı, 1 çay bardağı sütümüz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı da sirkemi ekledim. Şöyle 80 gram, 75-80 gram da tereyağımı ekledikten sonra hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Tereyağımız oda ısısında olacak. Tüm malzemelerimizi karıştıralım. Soğuk baklava dışarıda çok pahalı. Evdeki malzemelerle sonuç kesinlikle çok güzel oluyor. Bir kere deneyin bu tarifi. Vazgeçemeyeceksiniz. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi detaylı bir şekilde veriyorum. Oradan bakabilirsiniz. 5 su bardağı un kullanacağım toplamda. Son bir bardak kalaraktan ununu azar azar ilave edin. Şöyle hemen hamurumuzu tezgahımıza alalım. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı azar azar un ilave edelim. Uzunca bir süre şöyle hamurumu yoğurdum. Bakın tezgaha yapışmayı bıraktığı anda şöyle yarım yemek kaşığı unum kaldı. Kesinlikle bunu bile eklemedim. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi keseceksiniz. Güzel yufka açmanın sırrı hamurunun kıvamı.
Uzunca bir süre yoğurduğunuz zaman farkı göreceksiniz. Hamurumuz pürüzsüz, güzel bir hamur olacak. Şimdi hemen mandalina boyutunda bezeler alalım. Tezgahımız dar olduğu için aslında bezelerimizi daha büyük almış olsak daha çabuk açılıyor büyük beze. Ama mutfaklarımızda çok geniş olmadığı için tezgahlarımız, bir de yeni yufka açacak takipçilerim yufkalarını küçük alırsanız uzun süre sizi oyalar ama sonuç gerçekten güzel olur küçük yufka. Şöyle küçük mandalina boyutunda bezelerimizi alalım. 11 tane mandalina boyutunda şöyle bezeler hazırladım. Hemen üzerini kapatıyorum. Bezelerimizin üzeri kesinlikle açıkta kalıp kuruma yapmasın. Oradan yırtılma yapar. Mümkünse de poşet kapatın. Tezgahımızın üzerinde 45 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. 45 dakika, en fazla 1 saat dinlendirin, yeterli gelecek. 1 saat bezelerimizi dinlendirdim. Hemen ilk bezemizi alıyorum. Asla yapışma yok. Şöyle. Diğerlerinin üzerini kapatıp hemen tekrar kaldırıyorum. Ve bezelerimi açma işlemine geçiyorum. Şöyle nişastamı kaseme aldım. Hemen altına üstüne bolca nişasta serperek dinlendirmiş olduğumuz şöyle bezelerimizi merdane yardımıyla açmaya başladım. Alt üst çevirerek yapın bu işlemi. Her yerine nişastayı güzelce çekmesini sağlayalım. Merdane ile inceltelim. Hemen oklavamızı alalım. Şöyle fazla olan nişastamızı öncelikle kenara alalım.
Oklava yardımı ile şimdi öyle kolay açılacak ki yufkamız. İlk defa deneyecek gönlü güzel takipçilerim. Hiç tereddüt etmeden deneyin. Elinizi şöyle en fazla 2-3 defa gezdirin. Bazı takipçilerim yufkamın ortası ince, kenarları kalın oluyor diyor. Gönlü güzel takipçilerim, ilk başlarda benim de o şekilde oluyordu. Şöyle elimizi yufkamızın üzerinde gezdirirken ortasında şöyle ortadan başlayarak kenara doğru elimizin ağırlığını verelim. Ortasına elimiz şöyle elimiz ortasına gelmeyin bile. Bakın. Elimizi şöyle oklavanın üzerinde gezdirirken ortadan başlatalım elimizi. Kenara doğru hafifçe bir kenarına ağırlık verelim. Bu şekilde elinizi ayarlarsanız kesinlikle ortası, kenarı ilk başlarda yufka açarken benim de o şekilde oluyordu. Kenarları kalın oluyordu, ortası ince oluyordu. Elimden geldiğince detaylı sizlere göstermek istiyorum. Herkesin evde hazırlayabileceği, dışarıdan almamıza hiç gerek yok. Böreklerimizi, baklavalarımızı az malzeme ile evde hazırlayabiliriz. Bir de yufka açarken çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Oklavaya saralım. Çok hafif kenarlarına geldiğimiz zaman elimizin ağırlığını hafifçe bir verelim. Ortası her şekilde açılıyor yufkamızın. Şöyle ilk başta eklemiş olduğumuz nişastayla yufkamız açıldı. Şu kenara hafifçe bir yapışma oldu. Hemen yapışan yerine birazcık nişasta serpebiliriz. Sararken de oklavaya sıkı sarın. Eğer ki oklavaya kenarları gevşek sararsak bu sefer de yufkamızın kenarları böyle kırış kırış olur. Oradan yırtılma yapar, yapışma yapar.
Yufkamızı açtığımızda nişasta kesinlikle üzerinde kalmaması gerekiyor. Nişasta kaldığı zaman şerbetle buluştuğunda hamurumsu bir lezzet verir. Oklavaya sardığımız zaman çok hızlı bir şekilde elimizi yufkanın üzerinde gezdirelim ve açalım yufkayı. Ne kadar hızlı açarsak yufkamız kurumadan o kadar hızla büyür. Eğer ki oklavada sarılı da çok fazla bekletirsek bu sefer de yapışma yapar. İlk yufkamızı açtık. Kesinlikle nişasta kalmadı. Şöyle ortasında çok hafif bir nişasta kaldı. Biraz daha açayım. İlk yufkamız hazır. Gönlü güzel takipçilerim, şöyle yufkamı açtım. İnanın tezgaha sığmıyor yufkamız. Hemen oklavama sardım. Şöyle orta boy tepsime aldım. Hemen şöyle yufkamızı incecik açmış olduğum yufkamı tepsime seriyorum. Neredeyse 3. kata şöyle yeterli geldi. Şöyle bir bakar mısınız? Bakın. İnceliğine bir bakın. Dokunduğum yerden yırtılıyor. Asla nişasta kalmadı. Ve hemen şöyle ikiye katlıyorum. 3 sefer şöyle tepsimde Yufkamı katladım. Hemen kesme aparatıyla tepsimin kenarını kesiyorum. Kesinlikle yufkamızın alt katı, üst katı her yeri aynı incelikte. Kenarlarını da tekrardan tepsime dizeceğim. Asla israf etmeyeceğim. Şöyle 3 kat yufkamı ekledim. Hemen şu şekilde. Kesinlikle bir parça yufkamızı bile israf etmiyoruz. Hazır almaya hiç gerek yok. Çok bereketli. Şöyle kenarı, ortası aynı kalınlıkta. Hızlı bir şekilde de baklavamız açılıyor. Yufkası sizi asla korkutmasın. Bir kere deneyin. Sonucu da bana yazarsanız çok sevinirim. Eğer ki püf noktalarına dikkat ederseniz yapılamayacak tarif, inanın hazırlanamayacak tarif yok. Tüm yufkalarımızı tepsimize eşit bir şekilde serelim. Eşit serelim ki baklavamızın bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın. Piştiğinde servis yaparken görüntüsü de güzel olsun, lezzeti de güzel olsun. Değer verdiğimiz, sevdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Şöyle en ufak bir parçayı bile israf etmiyoruz. Hemen ben tekrardan şöyle ikinci yufkamı da açmıştım. Şöyle inceliğine bir bakın. Bu sefer tepsimi çevireceğim şöyle. Her yerinin eşit olmasını istiyorum. Bu defa da bu köşesinden başlayacağım. Şöyle en uç kısmına getiriyorum. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla, püf noktalarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Hemen aynı işlemi bu yufkamıza da uyguluyorum. Şöyle kesiyorum. Tekrardan serme işlemine devam ediyorum.
Şöyle 4 tane yufkamı açtım. Alt katıma serdim. Hemen burada cevizim var. Şöyle biraz iri kıyılmış. Dilerseniz şöyle fıstıkla da yapabilirsiniz. Fındıkla çok daha güzel oluyor. Cevizimi 2 sefer içerisine ekleyeceğim. Şimdi alt katına 4 yufka serdim. Şöyle alt katına 4 yufka serdim. Şimdi 3 yufka daha sereceğim. İç harcımı ekledim. Şimdi 3 yufka daha açacağım. Şöyle yufkamın birisini açmıştım. Hemen oklavama sarmıştım. Şöyle kenarı, ortası aynı kalınlıkta. Bakın. Alt katına 4 yufka, ara katına 3 yufka. Toplamda 11 tane yufkam vardı. Tekrardan 3 yufkadan sonra tekrar iç harcı ekleyeceğim. Eklemiş olduğumuz iç harcından sonra üst katına tekrardan 4 yufka ekleyeceğim ve baklavamızı bitireceğim. Hemen hızlı bir şekilde yufkalarımızı serelim. Eşit sermeye gayret edelim. Kalınlığı inceli olmasın. Ufak parçalarımızı da tepsiye serelim. Asla israf etmeyelim. Hızlı bir şekilde soğuk baklavamızı hazırlamaya devam edelim. Hemen 3 yufkamı da açtım, serdim. İkinci iç harcımızı da ekliyorum. Şöyle cevizimizi eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Şöyle yufkamın kenarlarını serdim. Orta kısımlarını bu şekilde daha kabarık kabarık oluyor. Katları daha güzel sayılıyor. Baklavamızın bu şekilde hazırlarsanız Şöyle tekrardan yufkamın inceliğini sizlere göstermek istiyorum. Bak, ortasından iki katını aldım. Diğer kenarlarını tepsimize serdim. Şimdi tamamını bu şekilde seriyorum. Yufkalarımızın tamamını bu şekilde tepsime seriyorum. Bu şekilde kat aralıkları daha belirgin oluyor. Katları tel tel oluyor. Bu da baklavacıların hilelerinden gizlediği sırlardan bir tanesi. Bu şekilde üst katları o kadar belirgin ve tek tek sayıyorsunuz ki bu şekilde hazırlarsanız daha güzel olur. Hemen şimdi tüm şöyle baklavalarımızı tepsiye serdim, yufkalarımızı. Hemen şöyle birazcık soğuk baklavanın dilimleri kalın olacak. Çok fazla ince ince olmayacak. Tamamını kestim. Hemen üzeri için şöyle 200 gram tereyağımı erittim. Hemen eridiği anda altını kapattım. Üzerinin tortusunu aldım. Sade yağ da kullanabilirsiniz. 200 gram yeterli gelecektir. Bu diğer baklavalara bakarak biraz daha yağsız oluyor. Sıvı yağ da kullanmıyoruz. Sadece tereyağı veya margarin. Kesinlikle üzerinde kuru yeri kalmayacak. Şimdi fırınımızı açtım. Bunun pişirmesi birazcık daha farklı. 180 dereceye açtım fırınımı. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına soğuk baklavamı göndereceğim. 15 dakika kabarıncaya kadar 180 derecede pişecek. Sonrasında 160 dereceye alacağım. Altı üstü güzelce şöyle kızarıncaya kadar 1-1,5 saat arası pişecek toplamında. Hemen şimdi 15 dakika 180 dereceye alt üst ayara gönderiyorum. Sonrasında 160 dereceye alacağım. 160 derecede de 1 saat sonrasında kontrollü olarak bakın altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirelim.
Hemen şerbetimizi hazırlama işlemine geçelim. Şöyle 4 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle şekerimizi tenceremize ekledim. 1,5 su bardağı suyumuzu, şöyle 5-6 damla da limonumuzu ekledikten sonra hemen şerbetimizi kaynamaya gönderiyorum. Başında bekleyelim. En fazla 5 dakika kaynasın. Daha fazla kaynatmayacağız. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 5 dakika kaynatacağız. Şerbetimizi bu şekilde kısık ateşte 4-5 dakika kaynatıyorum. Hemen altını kapatıyorum. 10 dakika dinlenmeye bırakacağım. Baklavalarımız şöyle 180 derecede 15 dakikada sıcak fırına göndermiştim. Bu şekilde kabardı. Hemen 160 dereceye alıyorum. Bir 50 dakika piştikten sonra kontrollü olarak pişirelim. Güzelce altı üstü kızarsın. Şerbetimiz bir 10 dakika dinlenmeye bıraktım. Bu şekilde koyu kıvamlı bir şerbet oldu. Hemen üzerine şöyle 2 su bardağı sütümüzü ekliyorum. Şerbetimiz 10 dakika soğuyacak. Ondan sonra sütle beraber buluşturacağız. Şerbetimiz kaynarken kesinlikle buluşturmayın. 10 dakika dinlensin. Ocaktan alın. Dinlenmeye bırakın. Sonrasında soğuk sütü, 2 su bardağı soğumuş olan sütümüzü ilave edelim. İyice karıştıralım. Şimdi şerbetimiz dinlenmeye bırakalım. Baklavamızı fırından çıkardım. 1 saat 160 derecede pişirdim. Şöyle fırından çıktı. Bir 5 dakika 7 dakika fırın ısısını aldırdım. Hemen direkt sıcakken dökmeyin. Şerbetimiz buz gibi. Baklavamızı da fırından çıkartın. Bir 10 dakikaya yakın fırın ısısını aldırın. Ve hemen tüm şöyle şerbetimizin kıvamı bu şekilde.
Bütün şerbetimizi baklavamızın üzerine ekleyelim. 10-15 dakika çekmesini bekleyelim. Hemen üzerine sosunu ilave edeceğim. Tamamını şerbetin ekleyeceğim. Üzerine şerbetini döktüm. Bir 10 dakika beklettim. Şöyle şerbetini çekmiş durumda. Şimdi burada 60 gramlık çikolatamı şöyle baklavamın üzerine dökeceğim. Tamamına rendeledim çikolatamı, buzdolabında beklettim. 60 gramlık tablet çikolatayı buzdolabında beklettiğiniz zaman daha güzel rendeleniyor. Bir 10 dakika buzluğa da bırakabilirsiniz. Çok güzel rendeleniyor o zaman. 60 gram yeterli gelir. Hemen şöyle bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı kadar kakaoyu da üzerine ekledim. Sonrasında da doku testimizi yapalım. Gönlü güzel takipçilerim, gelelim doku testine. Şöyle hemen sizlerle beraber tüm tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bakın içerisinden tamamen süt çıkıyor. Bu şekilde sabaha kadar dinlenecek. Harika bir lezzet. Katları belirgin, asla hamurlaşma yok. Kesinlikle tarifimiz bu şekilde. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atıp yorum yapmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle diğer sayfalarıma da ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımda kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.